Evet, ilk düdük sesi geliyor. Mücadele başlıyor. Barış'tan orta geliyor. Kaleci çıktı, tek yumruk ceza alanı dışı. Veli Acar bir kez daha Barış'ın olduğu noktaya. Barış sol ayak yaptı ortasını, gol pozisyonu var. Yardımcı hakemin bayrağı kalkmamıştı ve top avuta çıktı. Rıza baskı altında, kontrolsüz bir pas. Keremcan yaptı ortasını, savunmadan döndü. Tehlike geçmiş değil, şut pozisyonu kaleye, üstten out. Alperen, Perovic sağ kanatta boşluk var. Oraya doğru iyi bir pas. İçeride Perovic etkili geliyor Denizlispor. Perovic açtı onu ama Kapel sol ayak şut dışarıya. Leandro Kapel. Çok iyi bir şans daha Denizlispor adına ama golü bulamıyor Kapel'le bu kez Denizlispor. İyi döndü Ekigo. Ekigo'dan pas içeriye doğru. Etkili geldiler. Gol pozisyonu, kaleci çıkarıyor. İkinci hamle bir röveşata içeriye doğru, isabetli değil. Maçın başından bu yana yakaladığı Büyükşehir Gaziantepspor'un en iyi fırsat. Bir dakikalık kayıp zaman işareti gelmişti ve Barış da topun üzerine geliyor. Barış Örücü. Barış vurdu. Topu dışarı atıyor az farkla. Ve ilk yarı bitti. Denizli'de ilk yarı bitti. İlk yarı skoru Denizlispor 0, Büyükşehir Gaziantepspor 0 sevgili seyirciler. Yine Ömer Alp'i görüyorum Cenk'le birlikte savunmadan ileriye doğru çıktılar. Barış geliyor topun üzerine, yaptı ortasını. Bir kafa direkten döndü, ikinci hamle karambol anı, gol pozisyonu ve top ağlarda. Golü buluyor Denizlispor takımı, 1-0 oluyor. Tekrar izliyoruz. Böyle döndü top. Ve yakın mesafeden Ziya. İki oyuncu birden hamle yapmış. Ve dokunuşu yapan, evet, Ziya oluyor. Cenk'le birlikte hamle yapmışlar ve sol ayağıyla Ziya Alkurt golü atıyor. Dakika 53, orta hazırlığı yaptı ortasını, ceza alanına inen top. Şimdi şut pozisyonu. Tehlike var, şut dışarıya. Damir Zlomisic vurdu, boşnak oyuncu görüntüde.
Barış sokuluyor şimdi. Perovic içeride. Perovic havalandırdı. Tehlike var. Perovic kafa ve gol! Perovic attı. Denizlispor rahatladı. 54. dakika 2-0 oluyor. Slavko Perovic. 48 Ziya, 54 Perovic. Denizlispor 2, Büyükşehir Gaziantepspor 0. Barış'ın etkili ortası. Perovic'in golü. Perovic tek top başarılı. Şimdi iki oyuncuyla hücum alanına geçtiler. Sağ kanatta Perovic var. Kendi gidiyor Barış. Üçüncü gol şansı. Barış ceza alanı içinde. Barış kaleciden de sıyrıldı. Vurdu, dışarı attı. Barış Örücü. Barış'ın da bu dakikaya kadar etkili oynayan isimlerden biri olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Az önce oyuna girmişti. Rakibinden kurtuldu, ceza alanına girdi Yasin. Üçüncü gol şansı. Yasin vurdu, kaleciden döndü top. Müthiş bir depar. Uçekalu. Yasin. Etkili olabilir. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor Muhammed ceza alanı, şut, kaleci ve korner. İskender'le birlikte ortaya pas. Tehlikeli olabilir. Yasin topun üzerine baslama kaybetmedi. Yasin ceza alanında penaltı. Yasin ve penaltı 79. dakika biterken. Büyük bir avantaj. Farkı 1'e indirme şansı adına Muhammed işareti bekliyor. Kritik bir an. İşaret geldi Muhammed. Muhammed ve top ağlarda. Fark 1'e iniyor Denizli'de sevgili seyirciler. 80. dakika penaltı golü. Saatini kontrol ediyor Mustafa Öğretmenoğlu. Ahmet Kesim, Muhammed Reis belki de maçın son şansını arıyor. Büyükşehir Gaziantepspor Muhammed Reis çevirdi savunmada. Denizlisporlu oyuncu derken maç bitti. 90 dakikanın skoru Denizlispor 2, Büyükşehir Gaziantepspor 1 sevgili seyirciler.